Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bugün gene sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Önceki bölümde nedense şey var, hani yankı olmuş. İnşallah bu videoda olmaz diye umuyorum. Bugün gene Brawl Stars oynayacağız. Bakalım ne olacak, ne olmayacak. Umarım videomu beğenirsiniz. Önceki videoda bayağı bir kötü oynamıştım. Çünkü hani kaç aydır ben Brawl Stars oynamıyorum. O yüzden bayağı bir unutmuşum oynamayı. Şöyle ben burada Colt oynayacağım. Colt'u sevdiğim için Colt oynuyorum. Bu arada gene facecam'le yapıyoruz. Aa, dur dur dur. Sen gel buraya. Aha. Oy, güzel fake verdik. Ya 15 canı var. 15 canı vardı ya. Neyse. Neredeyse şey açacağız. Mega kutuya az kalmış. Şimdi bir çılgınlık yapıp ne oynayacağım biliyor musunuz? Leon oynayacağım. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Edgar git. Arkadaşlar olabildiğince şey toplayın, hani kutu toplayın, daha iyi olur. Mesela benim gibi salaklık yapıp hani haritaya göre şey seçin. Karakter seçin. Yoksa ölebilme ihtimaliniz çok. Edgar. Aa, gelme, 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 gelme. Çok kötü ya.
Şimdi ne seçeceğim, ne seçeceğim, ne seçsem. Halen bayağıdır Enzo oynamıyorum. Enzo oynayacağım. Bu arada arkadaşlar nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor? Mesela benim iyi de gitmiyor, kötü de gitmiyor. Gel lan buraya. Tamam, oldu. Çok güzel. İçeriye gitmeyeceğim abi. Pusarak oynayacağım. Oy, Edgar geliyor. Evet, tamam. Hesaplaşma Edgar. Zaten yenileceğim belliydi. Çünkü adamın 12 yükü vardı abi. Önceki videoda ne konuşacaktım ya, konuşuyorum da. Ses yankısı bir de bu oyunun sesinden dolayı benim sesimi alamamışsınız. Yani sesim videoda çıkmamış. O yüzden şimdi gene konuşalım. Ben bu kanalı niye açtım? Yani yeni kanal niye açtım? Önceki kanalım sebepsiz yere kapandı. Niye bilmiyorum. Kapandığı için de ben video atamadım. O yüzden dedim ki yeni kanal açayım. Gel lan Nita. İkimiz de yakın şeyiz. Karakteriyiz ama ben senden biraz daha uzun atış karakteriyim. Gel lan. Şöyle boyu sıkıştırdım. Aa, Shelly var. Aa, Nita ölmedi.
Hadi be. Neyse güzeldi. Arkadaşlar ben bir de savaş topu atayım. Çıkacağım. Yani videoyu bitireceğim. Uzun olmasın. Ne diyeceğimi unuttum. Çaktırmayın. <laughs> Arkadaşlar yakında eğer kanalımız böyle büyürse ve bu videoya 50 like gelirse şey yapacağım. Söyleyin adını. Brawl Stars'ta nasıl şey yapılır? O Nos Brawl nasıl yüklenilir onu göstereceğim. Yani Nos Brawl nedir bilmeyenler için. Nos Brawl arkadaşlar şeyin Brawl Stars'ın hileli sürümü gibi bir şey. Hani elmaslarınız sınırsız. Bayağı bir mega kutu açabiliyorsunuz. Başka bilmiyorum. Yani sadece mega kutu açmıyorsunuz. Savaş alabiliyorsunuz. Ama eğer hani 50'nin altı gelirse bir günde şöyle bir şey yapacağım. Ben nasıl videolarıma facecam koyuyorum, onları göstereceğim. Şöyle Max'i aldım. Attım mı attım. Çok iyi sakladım. Bu arada ben konuşamıyorum nedense. Neyse çaktırmayın. Evet yukarıdan süpürge sesi geliyor. Umarım benim sesimi iyi alabiliyorsunuzdur. Almıyorsanız da. Asana Piper. Geri zekalı. Ve maç bitiyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.